Şiş gibi sıcak. Şiş gibi sıcak, sessiz, samimi bir günden merhaba. Hepsi sıcaktı gerçi. Şiş gibi olan az. Şu sarı çizgiye de basmaya hastayım ya. Yastayım. Hiç kimse bilmiyor sen öldüm. Şimdi çişim dostum benim. Hastayım sanıyor. Yastayım hiç kimse bilmiyor. Şu şeyimi de açayım da bari kendi kendime konuşayım ya. Nerede benim ses kayıt cihazım? <clears throat> Bir tek o beni dinliyor zaten. Ne diyorsun lan sabah sabah? Çek diyor. Hold mu demişiz bunu? Ha. Yes, okay. Nerede bu? Bakalım. Bakalım en son ne kayıt etmişim? Gibisine konuk olduğum gibilere. C harfi. Ne diyor? Burası da kırmızı. Ha. Evet ya, şu iPhone'un bul özelliği vardı. Ha, şunu ben kayıtı başlatayım da. Başladı mı lan bu kayıt? Dur. Bir dakika. Ha, şimdi başladı. Şunu da şöyle koyayım da. Şimdi iPhone'umda ne bul özelliği yapmıştım? Ha. Ortamda müsait kadın bulma özelliği. Ne yaptık lan biz ya?
Kullanıcı doladık her şeyi. Heh. Allah. Allah yaz 22 22 gönderdim şu an. Heh. Ortamda kadın bu müsait kadın bulma özelliği. Bununla alakalı bir video çekeyim ya. Başka ne vardı iPhone'umda? Ne var? Ne olması? Şimdi ben ne isterim bu iPhone'da? Hiç kimsede olmayan. Sabahları beni canlı kadın uyandırma özelliği. Biri beni gelsin uyandırsın. Ortamda öpüşebilecek, öpüşmeye müsait kadın bulma özelliği. Başka ne var? Heh, en sevdiğim ses. Heh, cız cız. Lan sırf bu yüzden evden ayrıldım yemin ederim ha. Ortamda müsait kadın bulma. İşte ondan sonra çorap bulma özelliği. iPhone'umda çorap bulma özelliği. Başka ne özelliği olabilir ki bu iPhone? Neye ihtiyaç duyuyor bu millet ya? Bunu bir düşüneyim bakayım. Milletin zaten işi gücü karı kız. Ucuz benzin bulma özelliği. Şu an benzine zam geldi. iPhone'da ucuz benzin bulma özelliği. Bak bunları insanlar yer ha. Bunlar kekomançe bizimkiler biraz. Bu olabilir. Ondan sonra sevgilisinden ayrılmış kız bulma özelliği. O da olabilir. Bu da mantıklı. Bunu da ses kaydım kaydediyor mu lan? Kim kaydediyor ha? Bu da güzel. Mantıklı. Başka ne özelliği olsun ya bu iPhone'da? iPhone'umda ne özelliği olsun? iPhone'umda çizgilere basmama özelliği olmaz. Karıncalara hükmedebilme özelliği. Veya böceklere. Olabilir. iPhone'da sivrisinek kovma özelliği olabilir. iPhone'da olabilir. Evet. Benim şu an ihtiyacım. iPhone'da ne olsun? iPhone'da karıncaları yönlendirme olmaz. Hayvanları yönlendiremezsin. Çağırma olabilir. Karınca çağırma özelliği. Başka ne olabilir? Başka. Karınca, çiçek, böcek. Olabilir bak saksıda bu millet saksıya su falan koyamıyor. iPhone'da saksıya su koyma özelliği olabilir. Çiçek böcek besleyemeyen tipler var. Aa, kuşuna dil paketi öğretme özelliği. Bak bu olabilir. Lan telefonumun yine şarjı bitiyor. Senin Allah belanı versin. İnşallah sürüm sürüm sürünürsün. Telefon gibi. Ölü haberin gelir de ben de kurtulurum. Allah senin gibi telefonun Allah belasını versin. İnşallah son bataryandır.
Of of. Şu bataryaya elimi sokacağım. Aa, batarya da açıkmış gerçi. Şimdi ne dedik lan? Ben ne dedim? Ah! Kelebek mi? Dedim, ne dedim lan ya? Güzel kız bulma özelliği mi dedik? Ne dedik abi biz ya? Bir şeyler saçmalıyorum yine ama. Ücretsiz hamam, tellak. Onlar olmaz. iPhone. Şunu da şuraya taktık mı? Okey. Şimdi ne diyordum ben ya? Böcek bulma özelliği mi? Papatya olmaz. Böcek. Bir insan niye böcek bulsun ya? Gerçi çorap niye bulsun abi? O da olmaz. Ne özelliği ister ki bir insan ya iPhone'unda? iPhone'umda ucuz araba bulma özelliği olabilir. Ucuz araba olabilir. Efendime söyleyeyim. Ucuz araba bulursak ne lazım başka? Ucuz sigortacı bulma. Ucuz eskort. En çok sevdikleri şey. Ucuz eskort. Başka nesi var bunun ya? Biraz daha düşünüyorum. iPhone'umda ha şey, iPhone'umda Türkçe yok lan, İngilizce öğrenme özelliği. Bu da olabilir. Bak mesela bu da mantıklı. iPhone'da İngilizce öğrenme özelliği, Türkçe öğrenme özelliği. Türkçe uyurken iPhone olabilir, evet. Uyurken iPhone bana şey öğretiyor. Ha, yemek yapma özelliği. Şunu da çıt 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 vuruyorum. Ses kayıtlı olmayacak ha. Vallahi billahi. Şunu şuraya sokuşturabilirsem. Sokuşturamadım. Elimde mi tutsam? Elimde de olmaz. O şimdi çıt çıt çıt. Ben hiçbir şey duyamayacağım. Ha, şimdi böyle daha iyi. Aa, iPhone'umda kır pidesi yapma özelliği olabilir.
Olabilir. iPhone'umda kır pidesi ne amına koyayım yani. Olmaz. Saçma oldu. O saçma oldu abi. iPhone'umda kır pidesi olmaz. Aa, iPhone'umda bekar eczacı bulma özelliği. Bekar, genelde eczacılar bekar oluyor. Evet, bu olabilir. Bu olabilir. iPhone'umda mesela otoparkta problem var. iPhone'umda ve boş otopark bulma özelliği. Bu olabilir. iPhone bunu bulamaz ama. Başka. Başka, başka, başka. iPhone'umda ben ne dedim? iPhone'umda bekar eczacı bulma özelliği. Ha. Aman akıllı. Direkt kamu personeli söyle bari. <laughs> Olmaz, o biraz saçma oldu. iPhone'umda bekar eczacı bulma özelliği olmaz oğlum ya. iPhone'umda ne özelliği olsun ya? Ha, iPhone'dan iPhone'a şifre kırma özelliği. O da olabilir. Bak millet birbirinin şifresini kırmaya çalışıyor. Ha. Evet. Bunu ses kaydediyor mu lan benimki? Benim dal kavuk ses kaydediyor mu? Bakayım o. Hoppa. Aa, ne diyor galiba? Evet. Ne dedim? iPhone'dan iPhone'a şifre kırma özelliği. Ondan sonra iPhone'da pedofili bulma özelliği. Bir yaşlı gelince fark ettim şu an. Yani yaşlıları da biraz kötü oldu ama bilmiyorum. Saçlarını boyayan, bıyıklarını boyayan adamlar hiç benim hoşuma gitmiyor. Yani kusura bakmasınlar ama. Yani aslına baksalar da umurumda değil. Ondan sonra başka, başka, başka. Şu çocuk neye ihtiyacı olur? Bu çocuğun, bakıyorum bu çocuğa. Bu çocuğun yürümekten başka bir şeye ihtiyacı yok. Bu çocuğu geç. Şöyle bir insanlara bakalım. Bu teyzenin neye ihtiyacı var? Bu teyzenin çapaya ihtiyacı var. iPhone'da çapa bulma özelliği olmaz. Geç. iPhone'umda çapa olmaz. Bu adam iPhone'umda zayıflama olmaz. Bu adam abaza.
Hızlı hızlı geçelim. Arabalar bana çarpacak. Geçtim abi. Şu anda geçtim abi. Arabalar bana çarpmadan geçtim abi. Evet. Sancaktepe, bilmem ne tepe. iPhone'umda Teoman bulma özelliği, jandarma bulma özelliği. Şöyle bir konuşayım bakayım. iPhone'umda A4 üzerine düzgün yazı yazan insan bulma özelliği. O insanlar hep takıntılı oluyor. Ha. Ya benim gibi insan bulma özelliği yok mu abi? iPhone'umda benim gibi insan bulma, anlaşabileceğim insan özelliği. Böyle bir özellik yok. GBT'ye girmeden kaçma özelliği. Polisin neye ihtiyacı olur? Polisin kanuna ihtiyacı olur. iPhone'da kanun bulma özelliği var mı? Geç. Of. Çok hızlı dönüyor. Bu da çok hızlı dönüyor. Yavaş viraj alan araba yok mu ya? Yavaş viraj alan araba özelliği. Hoppa. Hemen bir GBT. iPhone'umda ne özelliği olabilir abi? Benim iPhone'umun ne ihtiyacı? Benim ne ihtiyacım var bakayım? Yaprak yok. Benim bisiklete ihtiyacım var. iPhone'umda bisiklet bul özelliği olmaz. iPhone'umda tablet bul özelliği olmaz. Benim neye ihtiyacım var? Yemeğe ihtiyacım var. Yemek yemek. iPhone'umda yemek yemek bulma, yemek yeme bulma özelliği. Böyle bir özellik mi olur oğlum ya? Şey olabilir ama iPhone'umda ne yemeği yiyeceğimi bilmesinin özelliği. iPhone bugün benim ne yediğimi bilecek. Bu olabilir. Ses kaydediyor mu lan? Bakayım kaç dakika yok, ses kaydediyor. iPhone ne yemek yiyeceğimi bilme özelliği, bilmesinin özelliği. Ya olabilir, evet. Mantıklı. Mesela iPhone bugün nasıl bir gün geçireceğimi bilme özelliği. Açsın bugün nasıl bir gün geçireceğim. İşte ha. Olabilir. iPhone'da şemsiye özelliği. Mesela yağmur yağınca. Bu saçma oldu. Böyle bir şey yapamaz. Terlik bulma özelliği olmaz. Evet, başka. Ne ara arabaya bindin, arabayı çalıştırdın sen ya? Bu böyle bazen görüyorum videolarda. Adamlar böyle bir boyuttan geçiyor, hoppala, boyuttan geliyor, hoppala. Onun gibi bir şey döndü. Geçen gün adam Ziraat Bankası'nda yelpaze gibi para çekiyordu burada ya. Patır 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 patır. Tak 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 tak. Dedim ki lan ne oluyor? Yarraklara geldik. Gel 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 yarrak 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 yarrak.
Ne güzel para chat sayıyordu. Vır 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 vır. Kaç para veriyorsa artık. Dedim yaraklara geldik kaç. Yaraklara geldik kaç. Gel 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 gel. Yarak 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 yarak. Yani senin nasıl bir maaşın var abi? Bu Oyak'ın da Ordu Yardımlaşma Kurumu olduğunu ilk defa duydum. Oyak Bank'ın. Yani bunu bildiğimde iyi oldu. Ankara'da böyle salak salak müdüriyetler, kurumlar var. İşte ne bileyim. <clears throat> Anadolu İrfanı Mermer Kurumu. İşte ne bileyim Tütün Kooperatifi Emekliler Kurumu. İşte Türk Telekom Kapak Sayıştayı. Salak salak şeyleri var. Yani anlamsız anlamsız. Atatürk'ten sonra kafasına göre bir şeyler açmışlar. İşte Ölü Kurşun ile Vefat Edenler Derneği. Ha, kuruluşu, kurumu. Pardon, dernek olmaz da. İşte Gölgede Bekleyenler Derneği. Pardon, Ar-Ge danışan işte falan filan bir şey yapmış. Mesela burası da iyi bir gölge. Şuradan bakalım o zaman. Şunlarla inanılmaz kaza yapıyorlar ya. Yani bir denk gelebilirsem çekeceğim. Ne diyorsun abi sen ya? Fren sistemi. Evet tuttum. Yolculuğa devam. Ben ne saçmalıyordum? Hemen bir düşüneyim. Of of. Bu arada sadece ben izliyorum galiba. Ben konuşuyorum bu videoda. Her zamanki gibi. Yalnızca beni ben dinliyorum. Ankara Garı. Birileri ben, birileri ben, ben bazen.
Ha geçen şey bir hanım arkadaşla tanıştım. Çok güzel müzik yapıyor. İnanılmaz bir yetenek. Kusursuz ses, gitara hakimiyet. Konuştuk, muhabbet, sohbet. Yani bilmiyorum ki. Bazen tesadüflere mi çok anlam yüklüyoruz? Anlam yükledin, anladın. Ne işine yarıyor? Sanki çok geliştiriyormuşuz gibi bir şeydi. Zaten hep birbirimizden alıyoruz bu fikirleri, düşünceleri yani. Hiç kendi başına düşünüp bir düşünce, fikir, kavram geliştiren görmedim ben. Ondan sonra. Ama hakikaten yani alelade herhangi bir hazır bestelerden bir tanesini söylese herkes ayakta alkışlar yani şak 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 diye. Bravo bravo diye. Neyse dinledim. Her şeyi bertaraf etmiş. İşte elinin tersiyle etmiş, bırakmış kariyerini, parayı, evi, yaşamı falan filan zart zurt. En son şeyi sordum. Anlamadı galiba ama belki yine izlerse anlar. Sen neyi yakaladın da o güçlü kuvvetli olan şey seni ayakta tuttu. Ona inandın, ona güvendin, diğer şeyleri mesela bertaraf ettin. Sen içinde neyi yakaladın veya neye güveniyorsun da bütün her şeyi reddediyorsun elin tersiyle, kariyer, geçmiş, gelecek, aile, şan, şöhret, para. Bir şey tutman gerekiyor yani. Veya hiç olmaması gerekiyor ki o istediğin şeyin, o arayışta olduğun şeyin peşine gidesin. Bir vazgeçilmiş var. Bir şeylerden vazgeçiyorsun sürekli. Üzerindeki yükleri atıyorsun yaş ilerledikçe. Ama neyi yakaladın? Mesela ona pek cevap veremedim. Sonra gittim, susadım dedim. Su aldım falan filan. Erikli su içtim nereden bildin dedi. Allah Allah. Nasıl lan? Yani bakkalda sadece elektrikli su var yani. Allah, bir erikli su var abla yani. Başka çarem yok zaten erikli almaktan başka. O bakkalı da sen yönlendirdin. Ondan sonra benim bu fuhuş masaj kartlarını verdim. Aa, masaj mı yapıyorsun? Hayır. Benim masaja ihtiyacım olduğunu nereden biliyorsun? Bugün de masaj arıyorum. Vallahi bilmiyorum ama işte şey bir ara frekans balinalarla konuşuluyordu. Frekanslara inen işte onlar şifacıdır, onlar falan. Tabii denizin altında tekerleme söyleyecek hali yok yani balinaların. Onların da kendi bir iletişim tarzı var suyun içerisinde. Onlarla inan, onlarla konuş. Kaç tane balina gördüm hayatımda? Nereye gideceğim yani?
Onu söylüyordu yani. Güldü, o da güldü. Ya saçma çünkü yani. Hiç görmediğim bir şeyi de niye telepati kurayım? Ne işim var abi? Ben, onlar beni şey yapacak diye. Atıyorum Kanada'da bir tane mavi balinayla konuşuyorum. Hayırdır arkadaş ne işin var demez mi bana yani? <laughs> İşiniz düşününce bizi arıyorsunuz, bizle iletişime geçiyorsunuz. Ben ölürken neredeydin demez mi? Demez çünkü benim ona ihtiyacım var, egom var, iyileştirmem gerekiyor kendimi. Yalan mı? İnsan ihtiyacı olduğu zaman bir şeylerin farkına varıyor. Neyse buradan laf da soktuk ona ama çok mühim değil. Neyse sonra tesadüfi işte zaten yani bir şey yüklüyorlar ama anlamadım. Ne yükle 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 bir şeyleri anlam. Of of. Ben kaldırabileceğiz de. Aha. İstanbul. Hadi beni bul al içine. Benzet kendini. İstanbul. Aha. Al içine. Benzet kendini. La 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 la. Neyse benlik bu kadar. Baba kaçar. Şuradan bir ekmeğin peşine koşmaya çalışıyorum.